Beraber bugün sizlerle beraber Brawl Stars değil bir arkadaş var. İsmi Hani diye. Ona abone olmayı unutmayın ki şöyle abone olun. Onlar da bana abone olsun ki en yakın zamanda 50 abone olup hem canlı yayın hem çekiliş hem üstüne üstün eğlenme, bilgilendirme, eğitici videolar gelebilsin. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de o arkadaşa da abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı, abone olmayı unutmadan sonra isterseniz oyuna başlayabiliriz ya da gerek yok. Zaten sadece bir yani şey reklam gibi bir şey, yani sponsor olabilir. Sponsor bir. Lütfen bu videoyu dikkate alın ve ona göre isterseniz abone olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sizin isteğinize göre. O zaman bugünkü videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere. Hadi bay bay. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.